Ama çok işte iyi bir insan, çok ibadet ehli bir insan diyelim. Birisi vardı yıllar önce, 7-8 sene olmuştur. Bana bir şey sordu. Maneviyatının neden artmadığıyla alakalı. Dedim ki bak, senin heybenin altı delik. Onun için maneviyatın artmıyor senin. Nasıl yani dedi. Dedim sen namazını kılıyorsun. İbadetlerini gün içerisinde yapıyorsun. Hayırlı işler yapmak için çalışıyorsun. Bunlar çok güzel, maneviyatını artıracak şeyler. Bunlar senin sağ kefendeki heybeye dolduruluyor gün içerisinde. Ama ne oluyor biliyor musun? Sen çok konuşuyorsun. Ne oluyor peki? O heybe var ya, altı delik misali altından akıyor gidiyor. Akşama kadar hayırlı işler yapıyorsun. Akşama kadar ibadetler yapıyorsun. Çünkü imrenilecek bir kimse. Ama diyor artmıyor diyor maneviyatı. Çünkü akşama kadar saçıyorsun. Heybeyi zoraki dolduruyorsun. Doldururken de her bir konuştuğunda bir ecrin, mükafatın o heybeden dışarı çıkıyor. Yahu bu heybe dolar mı? Birisine sinir oldum, bir kötü söz söyledim. Sevabın biraz daha azalıyor. Lüzumsuz boş bir konu üzerine konuştun. Yani şu su bardağının deseninin bilmem nesiyle alakalı bir şey konuşuyorsun. Ya bu lazım mı sana ya? Bunun görevi nedir? Suyu dolduracaksın, suyu içeceksin. Bu bu kadar basittir. Sen bunun üstüne roman yazıyorsun. Boşu boşuna konuşuyorsun bak. Yani boş. Ne oluyor? Sevaplar gidiyor akşama kadar. Sevaplar giderse senin maneviyatın nasıl artacak? Üstten dolduruyorsun, alttan açmışın sevaplar akıyor. Hani bir havuz problemi olurdu. Denir ya, üst taraftaki çeşme, musluk havuzu şu kadar saatte dolduruyor. Alt taraftaki boşaltan musluk da şu saatte şu kadar şekilde boşaltıyor. Bu havuz kaç saatte dolar? Yahu senin havuz dolmaz. Dolmaz senin havuz. Seninki ölene kadar dolmaz bu kafayla. Niye? Yukarıdan akan az, aşağıdan giden çok. Kafayla seninki dolmaz. Ne yapacağız? Az konuşacağız. Dünyanın en akıllı kişisi en az konuşur. Her konuyla alakalı konuşmamak lazım.